Herkese bir futbol gecesinden daha iyi geceler diliyorum. Zirveyi çok ilgilendiren çok önemli bir karşılaşma vardı Alanya'da. Fenerbahçe Corendon Alanyaspor'la karşılaştı ve zor da olsa maçı üç iki kazandı. Zor da olsa kelimesini biraz açalım. Hadi gelin maçı değerlendirelim. Fenerbahçe maça e, bana soracak olursanız çok kötü başladı. Maçın başında çok güzel bir gol yedi. E, Alanyalı futbolcunun attığı gol inanılmaz derecede güzeldi. Ee, ve golden sonra Fenerbahçe aslında reaksiyonu çok kısa sürede gösterdi. Yani e, beş altı dakikalık bir süreç içerisinde Talisca'nın golüyle maç bir bire geldi ama baktığınızda bana soracak olursanız Fenerbahçe'nin e, Tedesco'yla oynadığı maçların en kötülerinden biri diyebilirim ilk kırk beş dakikalar açısından değerlendirecek olursam. E, çok etkisiz bir Fenerbahçe vardı. Orta sahayı tamamen kaybetti. Ve özellikle e, Alanyaspor çok pas yapma fırsatı buldu ve bu pas trafiğini de çok iyi değerlendirdi. E, maç çok rahatlıkla üç dört olabilir de pozisyonlar da yakaladı Alanyaspor. E, maç üç dört olmadı. E, daha sonra maç iki bire geldi ama e, üç dört olmadı ama üç dört olacak pozisyonlar açıkçası maç içerisinde vardı diyebilirim. Dediğim gibi Tedesco'nun geldiği süreçten bu zamana kadar ki en kötü kırk beş dakikalardan biri olarak nitelendirebilirim çok rahat. E, çünkü Beşiktaş'a karşı iki sıfır yenilen bir Fenerbahçe vardı. Hatırlarsanız o maç iki ikiye falan geldi ilk yarılarda. O maçta bile sonlara doğru bir reaksiyon varken bu maçta o bile yoktu, açık söyleyeyim. E, ve maçın ilk yarısı iki bir bitti. İkinci yarı biraz daha e, toparlanmış bir Fenerbahçe izledik. E, ve Talisca'yla ondan sonra e, Musabba'yla e, maç üç ikiye geldi ve Fenerbahçe üç iki kazandı. Burada bir futbolcunun e, adını parantez açarak söylemek istiyorum. Talisca. Talisca Fenerbahçe'nin şampiyonluk yürüyüşünde çok önemli bir figür. Bugün e, Talisca bana göre hiçbir zaman forvet olmaz. Bunu daha önce de söz ettim. Bugün de söylüyorum. Talisca bir forvet değil. E, Talisca tipik bir on numara aslında. Ama Talisca bugün kalitesiyle maçı, giden maçı aslında Fenerbahçe'ye çeviren oyuncu oldu. Bugün sahada Fenerbahçe adına kim iyi derseniz kesinlikle Talisca derim. Bununla birlikte Fenerbahçe'de birçok oyuncu kötü de yani Asensio'daki e, düşüş aslında Fenerbahçe'yi ciddi etkiledi diyebilirim. Asensio'da bir düşüş var. Asensio eski Asensio değil, eski maçlardaki Asensio değil. Özellikle bu maçın nezdinde söylüyorum. Ee, ve Asensio aslında durduğu zaman Fenerbahçe çok etkili olamıyor.
E, ve Asensio'yu, bu da rakipler için bir e, aslında tüyo mudur, e, maç önü çalışması mıdır, analiz midir desek daha doğru olur. Eğer Fenerbahçe'yi durdurmak istiyorsanız Asensio'nun pas trafiğini durdurmanız lazım. Asensio'nun pas trafiğini durdurduğunuzda Fenerbahçe etkili olamıyor. Bu çok açık ve net. Ama Asensio'ya o fırsatları verirseniz Fenerbahçe bambaşka bir takım oluyor. O yüzden e, ben Asensio'nun düşüşü ve Fenerbahçe'nin kötü oyunu arasında çok ciddi bir ilişki olduğunu da düşünüyorum. E, Guendouzi Galatasaray maçında çok iyiydi ama bu maçta çok fazla bir varlık gösterdi diyemem. Fenerbahçe'de fark yarattı diyemem. Ee, bir de tabii kronik bir sorun var. Artık bu kronikleşmiş bir sorun. Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu sorunu var. Kerem Aktürkoğlu herhalde futbol hayatının en çok düşüş yaşadığı zamanlarından birini yaşıyor. Ee, ve Fenerbahçe'ye zarar veriyor artık. Ee, zarar verme çerçevesinde. Ben aslında Tedesco'yu burada hatalı buluyorum. Kerem'le devam edilmesi Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Kerem Fenerbahçe'yi net bir kişi eksik oynatıyor. Ama net. Yani oyunda ne defansif anlamda Fenerbahçe'ye bir katkısı var ki defansif olan bir oyuncu değil zaten. Bunu beklememiz doğru değil. Ama ofansif anlamda da Fenerbahçe adına hiçbir şey vermiyor. Bu kadar kaliteli ayakların olduğu Asensio, e, Talisca ve diğer birçok oyuncunun kaliteli ayaklarının olduğu Fenerbahçe'de açıkçası Kerem Aktürkoğlu bir fark yaratamıyorsa burada sorun daha çok Kerem Aktürkoğlu'ndadır. Ama burada devam eden, ısrar eden e, Tedesco'da da ciddi hatalı e, olduğunu net söyleyebilirim. Yani artık elinde senin Musaba diye bir oyuncu var, Nene diye bir oyuncu var. Artık ilk on birde Kerem'i düşünmek Fenerbahçe'ye yapılmış en ciddi zararlardan biri. Bana göre Kerem'e kulübe yolu gözükmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe adına Kerem hiçbir şey vermiyor. Oyun olarak da bir şey vermiyor. Ee, enerji olarak da bir şey vermiyor. Yani Kerem'e baktığınız zaman mutsuz bir adam bu takımda mevcut ve takımın havasını bozmuyor belki şu anda. Öyle bir durum söz konusu değil ama suratına baktığınızda iyi bir elektrik alamıyorsunuz. Kötü oynuyor. Herhalde bir iki golü var şu zamana kadar. Ee, bak yani transfer dönemi transfer olduğundan bu zamana kadar bir iki golü var. Kerem'deki düşüş inanılmaz bir düşüş. Ee, toparlanacak gibi de durmuyor. O yüzden oynatarak Kerem'i kazanamıyorsunuz. Oturtarak belki kazanma yolunu deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Kerem'i oynattığınız sürece Kerem bir kişi eksik oynatıyor. Bu yadsınamaz. Aslında baktığınızda Fenerbahçe ilk yarı kötü oynarken daha çok Alanya atak yaparken Kerem'e doğru atılan birçok topun ezildiğini görüyorsunuz. O toplar aslında eski Kerem olsa çok etkili olur. O, o topla dribbling yapar, gider, çeker, vurur. Kerem eskiden bunları yapıyordu mesela Galatasaray'dayken hatırlarsınız.
Alıyordu topu, driplingde gidiyordu, çekiyordu, uzak köşeye bırakıyordu. Bu yetenekleri var Kerem Aktürkoğlu'nun. Ama Kerem Aktürkoğlu'nda öyle bir düşüş var ki mental olarak hazır değil. Fiziksel olarak durumunu bilmiyorum ama mental olarak Kerem Aktürkoğlu'nda ben gideyim, çekeyim, vurayım izlenimi açıkçası ben görmüyorum. Yani sonuçta Fenerbahçe kazandı. Fenerbahçe belki de sezon sonu şampiyon olacaksa bu maç çok önemli bir maçtı. Bunu net ifade edeyim. Çünkü bu maçın dönmesi ilk yarıya baktığınız zaman çok da mümkün gözükmüyordu. Maçın genelini değerlendirdiğinizde bu maç döner mi sorusunu kendinize sorduğunuzda döner diyenlerin sayısı oldukça azdır diye düşünüyorum. Bu öyle bir maçtı. Böyle maçlar şampiyonluk yolunda çok ama çok önemlidir. Kötü oynayıp da kazandığınız maçlar sizi yarışta tutar e, ve e, bir şeye olan inancınızı da arttırır. O yüzden bu maçlar çok önemli diyorum. E, ve şunu söylüyorum. Bir gerçeklik var artık bu akşamdan itibaren. Fenerbahçe bu maçı kazandıktan sonra artık Fenerbahçe her maçını kazandığında matematiksel olarak şampiyon oluyor. Bu da işin diğer bir gerçeği. Yani Fenerbahçe bundan sonraki her maçını kazandığında şampiyon oluyor. Artık ipler Fenerbahçe'nin eline geçmiş gibi. Yani, ay, yani Galatasaray'ın da elinde tabii ama baktığınız zaman bir puan önde Galatasaray ama e, Fenerbahçe'nin elinde ipler. Yani Fenerbahçe şampiyonluğu kaybederse aslında hatayı kendinde araması lazım. Çünkü matematiksel olarak her maçını kazandığı zaman Fenerbahçe şampiyon. Ee, diyeceklerim bu kadar. Lig bayağı bir kızıştı. Galatasaray'ın puan kaybı, Fenerbahçe'nin zor da olsa kazanmasıyla e, aslında ligin ikinci yarısı bir ateş gibi başladı diyebilirim. Bütün takımlara tekrardan başarı diliyorum. Benden bu gecelik aktarımlar bu kadar. Saygı ve sevgilerimle iyi bir hafta diliyorum sizlere. İyi geceler efendim.